Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu dünya. Bu dünyevi işler adamı yoruyor ya. Yemin ediyorum var ya bu dünyevi işler. Bak çayda oturmuş. Bu dünyevi işler adamı yoruyor. Olay ne babacığım? Olay şudur. Donald Trump Avrupa'ya ateşe atmak için Rusya'ya karşı uzun menzilli füzelerin kullanılmasına müsaade etti.
Müsaade mi etti?
Yes. Niye? Yani Rusya'yı çökerteceğiz bilmem ne bir şey. Ben savaşı bitireceğim diyordu Trump efendi. Ne oldu lan, bitirmiyor savaşı? Aksine daha uzun menzilli füzelere izin veriyorsun. Niye? Çünkü Donald Trump'ın doktrini şudur. Önce Amerika. Yani Amerika Birleşik Yavşak Devleti. Bütün dünyaya her zaman bunlar ateşe atarlar. Tek dertleri vardır. O da şu. Önce biz hayatta kalalım. Dünyanın geri kalan her şeyi herkes yok olsun. Trump uzun menzilli füzelerin kullanılmasına izin verecek. Amaç ne? Amaç şu. Uzun vadeli hamlede Avrupa askeri olarak NATO'ya bağlı olduğu için, askeri olarak orduları güçlü olmadığı için Avrupa Rusya'nın önünde korksun. Amerika'ya... Sen şeker atıyor muydun lan? Avrupa bize muhtaç olsun. Çin'inle geliştirdiği ticareti azaltsın, bitirsin. Donald Trump'ın amacı bu. Yani Avrupa'ya ateşe atıp bize muhtaç olsun. Çünkü önümüzdeki süreçte Çin gümbür gümbür geliyor. Çin'i hiçbir şekilde durduramaz. Trump'ın amacı Çin'le Avrupa'nın arasındaki ticareti kesip Avrupa'yı gene Amerika ile beraber ticaret yaptırıp bir koz elde etmek. Quad dörtlüsü vardı. Avustralya, Hindistan, Japonya. Çin'e alttan kuşatıyorlardı. Yukarıdan da kuşatmaya çalışıyorlar. Buradaki amaç bu. Yeni hamleler. Çünkü önce Amerika. Ama burada Çin'in unuttuğu bir nokta da var. Türkleri unutuyor. Yani şimdi sen Türkleri unutuyorsun. Türkleri Orta Asya'da Türk bir... Ya bak önümüzdeki süreçte ne olacak biliyor musunuz? Önümüzdeki süreçte şöyle bir şey olacak. Size dünya siyasi tarihini kısaca bir açıklayayım. Beyninizde bazı şeyler çok daha iyi oturur. Hani size siyasette bazı hamleler vardır. Son 75 yıldır Türk halkını şöyle kandırırlar. Hep şahısları konuştururlar. Türk halkı da bunu yer. Yemeseymiş. İsmet İnönü'nden belli.
İsmet İnönü'nün ölümünden sonra. Kimin doğru olduğu tartışılmaz. Neyin doğru olduğu tartışılır. Bu halkın önüne her zaman 2-3 tane isim atarlar. Bir o bir o. Hep böyle kandırırlar. Eski dünya düzeninde imparatorluklar hakimdi. Tamam mı? Dünyayı imparatorluklar yönetiyordu. Bundan dolayısıyla Fransız ihtilalinden sonra imparatorluklar dağıldı. Ne çıktı abi? Ulus birlikler ortaya çıktı. Birlikler ortaya çıktı. Yani Sovyetler Birliği, yani Avrupa Birliği, yani Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri 52 tane devletin birleşmesidir. Ondan sonra ne çıktı? Şimdi yeni giden 100 yıllık süreçte de, yani önümüzdeki giden 100 yıllık süreçte şu var. Ulus birlikler. Yani Arap Birliği, Türk Birliği, Afrika Birliği. Mesela önümüzde Afrika Birliği diye Afrika'dan çok yeni bir siyasi güç çıkacak. Mesela ben bunu çözemedim. Yani önümüzdeki 100 yıllık süreçte tarihin en son tamamlanacak parçası bu. Çünkü eskiden Asya, Avrupa, Afrika vardı. Sonra Amerika diye bir düzen ortaya çıktı. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Kuzey Amerika işte Anglo-Sakson aklı, Güney Amerika Latinler, duygusallar. Bambaşka bir dünya düzeni oldu. Şimdi de Afrika bakir topraklar, özellikle tarımsal anlamda oraya muhtaç. Çin de oraya zaten yapay zeka ile fabrikalar yapıyor. İnsanlar iyice güçleniyor. Bizde de Türk Birliği kuruldu. Lan bizdeki Türk Birliği'ni de Tayyip Erdoğan kurdu ya. Abi ya hani var düşün. 1000 yıllık Türk Birliği rüyasını bir siyasal İslamcı kurdu ya. Hani Atatürk ilk başta bazı öyle küçük siyasi hamleler yapmıştı. Özal onu devamını getirdi. Tayyip Erdoğan da kurumsallaştı. Yani ben Tayyip Erdoğan'ı sevmem. Hatta nefret ederim. Sırf söylediği bir laftan dolayı. İşte iki tane ayyaşın yaptığı yasa mutedir oluyor da dediği için o adamdan nefret ederim. Ama bu kurumsal hamlesinden dolayı da saygı duyarım. Yani ben Kemalist ve töreci bir adamım, tamam mı? Türk Birliği'ni kurdu ve bu adam kurdu bunu. Hani insan şok oluyor böyle yani. O açıdan saygı duyarım kendisine. Önümüzdeki süreçte bu var. Bundan dolayısıyla Trump bir yıl Türkiye'yi yoklayacak. Avrupa'ya ateş attı. Bana muhtaç olsun. Rusya füze falan atacağım diyor ya, yalan o, füzemizi atmaz. Sen İngiltere'ye atom bombası atarsan Rusya diye bir devlet kalmaz. Putin yokluyor onları.
Bir yıl Türkiye'yi yoklayacak. Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Tayyip Erdoğan zaten iyice köşeye sıkıştı. Ekonomik, siyasi her anlamda. Ondan sonra da Türkiye ile uzlaşmaya varacak. Niye? Çünkü Asya'nın ortasından yeni bir güç ortaya çıkıyor. Arapları zaten kaybetti. Çin zaten şeye gidiyor. Avrupa Arapları katıyor. Çin geldi. Amerika ne yaptıysa zıttını yaptı. İran, Suudi Arabistan'ı yıllar boyunca düşman gösterdiler, gösterdiler. Ne oldu? Silah sattılar. Türkiye, Yunanistan yıllarca düşman gösterdiler, gösterdiler. Ne oldu? Silah sattılar. Azerbaycan, Ermenistan silah sattılar. Bundan dolayısıyla bir yıl Türkiye'yi bir sıkıştıracak, ondan sonra Türkiye ile uzlaşmaya başlayacak. Donald Trump'ın bu hamlesinde, yani önümüzdeki 100 yılda aslında işler böyle gidecek. Yeni ulus birlikler, Çin zaten yolun sonunda çöker. Çünkü Çin komünist kafası var Çin'de. Yani bir yandan gelen nesil özgürlük istiyor ama devlet, ekonomi kapitalist, yönetim komünist. Bu bir yerde sıkışır, sıkışır, sıkışır patlar. Yani Çin güçlenir. Dünyada kimse durduramaz. O kadar güçlenir ki ama sonra içeriden çöker. Çünkü özgürlük anlayışı yok. Donald Trump'ın hamlesi, yeni dünya düzeni bize bunları gösteriyor. Zannedersem ki Amerika Birleşik Devletleri'nin o güçten, iki olaydan gücü geliyordu. Bir, dolardan, iki denizler hakimiyetinden. Anglo-Sakson haklı. Doları yıkıyorlar. Doları yıkmaların olayı sanal parayla doları yıkıyorlar. Oradan eline geçiriyorlar. Amerika gün kaç yılda 30 gemi mi ne yapıyordu? 13 tane savaş uçağı gemisi vardı. Onlar eskidi iyice. Çin zaten gümbür gümbür geliyor. Amerika'nın F-35 projesini çaldılar. Amerika'nın 30 yılda mı 20 yılda mı ne yaptığı F-35'i Çin 20 ayda yaptı. 20 ay. Yani yapmadı. Çaldı. J-20. Bundan dolayısıyla önümüzdeki süreçte Pasifik'te bir donanma çatışması ve oradan da yavaş yavaş ABD'nin güç kaybı başlar yani. Kapat müdür.